Dikkat, bu video biraz spoiler içerir. The Boys 2009 yılında çıkan çizgi romanın televizyon uyarlamasıdır. Çizgi roman süper kahramanların iyi gibi görünseler de aslında kötülük de yapabileceklerini gösteren yapısıyla büyük ilgi toplamıştı. Amazon Prime'da muhteşem oyuncu kadrosu ile bunu televizyona aktarmıştı. İlk iki sezon muhteşem giderken 3. sezonda neler oluyor yahu demeye başlamıştık ancak 4. sezonda 3 bölüm yayınlanmasıyla birlikte bütün dengeler bozulmuş oldu. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bunlar benim kendi fikirlerim. Tabii ki de 4. sezonu seven, hayır herhangi bir kötü gidişat yok diyenler olabilir. Ama gel gelelim Netflix'in başlatmış olduğu sinema sektöründe karakterlerin eşcinsel olması, beyaz karakterler çok fazla diyerek siyahi karakterlerin ana karakterlerin yerine geçmesi artık iyice gözümüze sokulmaya başlamış gibi geliyor. Burada oyuncu seçimlerini eleştirmiyorum, bakın sakın yanlış anlamayın. Benim kilitlendiğim nokta bunları yaparken ana senaryoyu tamamen bozmaları. Örneğin Sister Sage karakteri geldiğinde kimseyi dinlemeyen Homelander bir anda sadece ona güvenir oluyor. Ama biz 3. sezonda Homelander'ı tek büyük kötü olarak görmeye başlamıştık. Ve artık onu nasıl durduracaklar diye beklerken birden bebek gibi her sözü dinleyen bir karakter karşımıza çıktı. Çok sevdiğimiz Frenchie karakterinin Kimiko ile aşkını konuşurken birden erkekleri sevdiğini öğrenince deliye döndük. Kimiko ise barlarda gezip bulduğu erkeklerle fingir dediğini söyledi. Ve Starlight olarak bildiğimiz ışık saçan karakterimiz ise yeteneklerini kullanamayan bir kıza dönüştü. Öte yandan A-Train karakteri dizinin başından beri hep kötüyken sadece 4. sezonda birden iyilik meleği gibi Homelander'ı yenmek için kendi canını tehlikeye atıp diğerlerine yardım etmeye başladı. Belki ben yanlış anlamış olabilirim. Bakın bir daha söylüyorum, bunlar benim kendi şahsi görüşlerim ama siyahi karakterlerin dizide şu an hiçbir kötü rolü olmamaya başladı. Öte yandan Firecracker isimli diziye yeni giren karakterimizin arkadaşı ki onun da özel bir gücü var, mitoz bölünme geçiriyor.
Yok daha neler be.
Amerika'da çok sık karşılaşılan ırkçı bir karakter olarak konulmuş ve söylenen tüm komplo teorilerine inanıyor ve herkes bunu deli gibi dövüyor. Ya olabilir, burada ne var ki diyeceksiniz. Bakın sorun siyahiler hep kötü mü olacak değil. Tehlikenin diğer boyutunu göstermek için daha önce Sweet Baby olayından bahsetmiştim. Şu anda Game of the Year olabileceğine inanılan Black Myth Wukong oyununa Sweet Baby şirketi bırakın karakter hikayelerini ve konseptini sizler için biz yapalım diyerek stüdyoya 7 milyon dolar ödeme almayı teklif etmişler. Oha, bu kadar parayı kimse kabul etmez diyeceksiniz ama severek oynadığımız Assassin's Creed, Horizon ve Batman oyunları çoktan bu ödemeyi onlara yapıp oyunlarını geliştirdiler bile. Bu yüzdendir ki bu tip toplum analiz şirketleri filmlere ve dizilere de el atmış ki şu an The Boys'un 4. sezonu bu halde. İnanın ben izlerken ilerletmek zorunda kaldım. Çok fazla gereksiz siyasi konuşma ve üstünlük taslama sahneleri içerdiği için eski tadını birazcık yitirmiş gibi geldi bana. Efendim dizi şu an izleyicilerden sürekli kötü eleştiriler almaya devam ediyor ve umarım yakın zamanda yapımcı bu gidişatı önemseyerek diziyi çizgi romanla aynı yapmaya karar verir. Ve sonuna tekrardan belirtiyorum, özür dilerim. Bu videodaki tüm konuşma benim şahsi görüşümdür. Elbette ki katılmayabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, bana kızabilirsiniz ama izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşçakalın.